Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında Tire Belediyesi tarafından hazırlanan yamaç paraşütü yarışmasına 30 sporcu katıldı. Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu da sporcularla atlayış yaptı.
Tire Belediyesi Başkanımız Hayati Okuroğlu ile bir uçuş gerçekleştirdik. Başkanımız take-off'umuzun yapımında çok emeği geçti. Bundan sonraki aktivitelerimizde de bize yardımcı olacağını söyledi.
Tire'de yamaç paraşütü sporunu yaygınlaştırmak istediğini seçim döneminde de dile getiren Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, yamaç paraşütü yarışmasında 1100 metre yükseklikten atlayış yaptı. Profesyonel eğitmenle birlikte tandem atlayış yapan Başkan Okuroğlu, Tire semalarında gerçekleştirdiği uzun uçuşta tüm yamaç paraşütü sporcularını Tire'ye davet etti.
Başkanımıza hepinizin adına teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tüm Take Off camiasında Tire'ye bekliyoruz. Daha güzel organizasyonlarda.
Tire'de daha güzel organizasyonlar gerçekleştireceğiz. Tıpkı bir küçük Ölüdeniz yapacağız burayı zamanla inşallah.
Kameracılar devam.
Kalkıyoruz ayağa, kalkıyoruz. Ayağa kalkıyoruz. Yürüyelim.
2 gün boyunca Tire'de atlayış yapan sporcular 29 Ekim günü yarışma için atlayışa geçtiler. Yarışmada hedefe iniş yarışması, serbest düşüş, base jumping ve 2 saat süren yamaç paraşütü yelken uçuşu gibi heyecan dolu aktiviteler yer aldı. Profesyonel paraşütçü Yaşam Doğu'nun gerçekleştirdiği serbest düşüş gösterisi ise nefesleri kesti. Tandem atlayışla pistten atlayan sporcu yere 300 metre kala serbest düşüşe geçerek kendi paraşütüyle iniş yaptı. O anlar izleyenlerin nefesini kesti. Turan Mahallesi'ndeki iniş alanına hedef atlayışı yapan sporculardan Yaşam Doğu 1. Gökay Orhan 2. Kamil Doğru 3. olarak dereceye girdiler. Dereceye giren sporculara ödülleri Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu tarafından takdim edildi. Başkan Okuroğlu tüm yarışmacıları tebrik etti.
Değiştirir sonra ya, sıkıntı yok.
Buradayız başkanım.
Bravo Gökay. Bravo Gökay. Bravo.
Yaşam Hanım. Tebrik ederim. Sağ olun.
Yaşam abla tebrikler.
Sağ olun. Hepimiz de çekelim.